Merhaba, ben Cem Kanat. Bugün sizlere Kaptan Usta ile beraber iç cephe duvar yüzeylerde mükemmel bitiş nasıl sağlarız bunlardan biraz bahsedeceğiz. Astar kurduktan sonra boya uygulamasına başlamadan önce ilk olarak kestirme uygulamaları yapılmalı. Kestirme uygulamaları bildiğiniz gibi tavan duvar birleşim yerlerinde, süpürgeliklerde veya kapı pervazlarında gerekli maskeleme işlemleri yapıldıktan sonra yapıldığı takdirde boya uygulamasına başlanıldığında mükemmel bir bitiş sağlayabilirsiniz. Uygulama esnasında ilk olarak teneke içerisine yerleştirilebilecek bir ızgara veya boyacı kapı kullanımı mükemmel bitiş sağlamasına yardımcı olacaktır. Uygulama duvarın bir noktasından başlayıp diğer noktasına kadar devam ettirildiği takdirde eşit, homojen bir boya filmi yüzeyde sağlanacaktır. Bir başka yöntem ise duvara yukarıdan aşağıya üç bant şeklinde boyayı bant halinde uygulayıp ilk olarak soldan sağa, daha sonra da yukarıdan aşağı şekilde taradığınız takdirde homojen bir bitiş sağlayarak mükemmel bitişe ulaşabilirsiniz.